Sonunda Mirab sana kaç demiş olmalı, öyle mi?
Hayır demedi. Mirab son dakikaya kadar beni durdurmaya çalıştı.
Yani Mirab olmasaydı yine de kaçacak mıydın?
Başka hiçbir seçeneğim yoktu.
Meryem, cevap olarak ya evet ya da hayır de. Yani eğer Mirab sana destek olmasaydı sen yine de kaçacak mıydın?
Evet.
Yani o adamı ne sen tanıyordun ne de Mirab. Onu önce ne sen gördün ne de Mirab. Malik Zübeyir seni kasten tuzağa düşürdü, öyle mi? Böylece düşmanı olan Murtasim'den intikam alacaktı.
Tamam, sen Enver'le konuştun mu?
Evet. Zübeyir tutuklanmış. Polis onu sorguluyormuş.
Çok iyi olmuş. Malik Zübeyir sonunda hak ettiğini buldu.
Enver amcam bana başka bir şey söyledi. Zübeyir tutuklanmadan önce bizi tehdit etmiş.
Tehdit mi? Nasıl yani?
Bu evden intikamını alacakmış.
Allah korusun. Rabbim kızlarımızın namusunu Malik Zübeyir'in şerrinden korusun.
Yani eğer bu vakada bir günahkar varsa o da sadece ve sadece Malik Zübeyir. Ne sen ne de Mirab suçlu. Ama o zaman bunun için neden sen ve Mirab cezalandırıldınız?
Seni şimdiye kadar hiçbir annenin kızına yapmadığı şekilde cezalandırmak istiyorum. Senin annenim. O yüzden sana beddua da edemiyorum. Sen benim kalbimi nasıl kırdıysan ileride senin kızın da aynı şekilde kalbini kırsın diyemiyorum.
Ve şimdi sana el kaldırmayı çok istesem de bunu kendime yakıştıramıyorum. Yoksa sana öyle bir tokat atardım ki.
Vur bana, vur. Bana istediğin kadar vur, bana beddua et. Bana ne istiyorsan yap ama Mirab. Mirab'ı geri getir. Onun hiçbir suçu yok anne. Ne yaptıysam ben yaptım. Bunun için Mirab'ı cezalandırma. Oh, Malik Zübeyir'in yaptığı şey için Mirab'ı cezalandırma. Mirab masum anne. Onun hiçbir suçu yok. O bana anlatmaya çalıştı. Bana sonuna kadar gecenin köründe kaçmanın doğru olmadığını söyleyip durdu. Benim gözüm, benim gözüm o adamın aşkından kör olmuştu. Kör olan bendim anne. Mirab'ın suçu yok bunda. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.